Hilalin üstüne gölge düştüğü bir çağa doğduk bizler. Ömrü hep hilali gözlemekle geçenlerin çocukları. Bizler tarihini ve takvimini yitirmiş bir coğrafyaya doğmuş gençleriz. Kavramlarını kaybetmiş, yazısını kaybetmiş, dilini kaybetmiş bir hayatın içinde konuşmaya, yazmaya, yaşamaya çalışıyoruz. Dergahları kapatılmış, alimlerinin sarığını idam sehpalarında görmüş büyüklerin sessiz çığlıklarından, çaresizliklerinden, susturulmuşluklarından dersler çıkararak geliyoruz. Halifesini yitirmiş, acılı, sahipsiz bir coğrafyaya, bir acayip zamana doğduk biz bugünün gençleri. Bir hilal uğruna batan güneşlerin kıssalarıyla büyüdük biz. Üç kıtaya, üç hilalle giden iradenin hükmünü yitirdiği bir devirde artık yedi kıtaya, yedi hilalle gitmek gerek. Yedi kıtanın yükünün, sorumluluğunun bilincinde yedi güzel gencin peşindeyiz. Derdimiz, kaygımız, tasamız budur. Camiyi mekanı bilmiş, alnını secdede temizlemiş bir genç. Emanet bilincini iliklerine kadar hisseden bir genç. Kitabı elinden düşürmeyen bir genç. Zalime hakkı haykıracak bir genç. Kimseye dilenmeyecek, başı dik bir genç. Her parmağında bir marifet bir genç. Allah önünde her varı yok gören bir genç. Bir hilalimiz imandır. Bir hilalimiz ilimdir bizim. Bir hilalimiz istişaredir. Bir hilalimiz irfandır bizim. Bir hilalimiz hikmettir. Bir hilalimiz ahlaktır bizim. Bir hilalimiz harekettir bizim. Hak boyasının yedi rengiyiz biz. Ümmetin her rengiyiz biz. Yedi iklim, tüm insanlar tevhid bayrağının altında kardeşimiz olsun için tüm çabamız, duamız. Yedi tepeden yedi kıtaya hilalin destansı yürüyüşü için yedi hilalleyiz.
Bir diriliş gençliği oluşması için gecesini, gündüzünü feda edenlerin nurlu yollarından dersler alarak geliyor yedi hilal. Öncülerin izlerinden giderek geliyor hilalin devri. Büyük önderin arkadaşlarını yıldız bilerek yola çıktı yedi hilal. Rehberleri var yedi hilalin. Musa'nın asa tutan yedi beyzası, İsa'nın diriltici nefesi, Yahya'nın şehit başı, ahir zamanda Nuh'un kurtarıcı gemisi, Adem'in safiyeti, İbrahim'in bereketli put kırıcılığı, adı güzel, kendi güzel Muhammed'in merhameti rehberlerimiz. Durdurulmuş bir medeniyetin uyanışı için çabalayacak gençler yedi hilalde. Gencin kendisini bulduğu, kendi özünün kozasını ördüğü bir yuva yedi hilal. İçindeki cevheri keşfetmek ve gerçekleştirmek için yedi hilale hoş geldin genç arkadaş. Yedinin içindeki sonsuz bereketin farkında gençlerle yola çıktık. Yedi renkli yağmurlar altında, yedi tavaf sonsuzluğunda bir huzur, bir çaba, bir dua ile yoldayız. Yedi veren güllerin domurlarını patlatacağı bir güzel iklim yedi hilal. Ey gözleri yollarda anneler, babalar, gençler, gözü yaşlı dedeler, nineler! Yedi hilal sizlerin dualarıyla ufukta belirdi. Sizlerin duası, biz gençlerin secdede yere düşen gözyaşları ve gümrah çabaları ile bir harita çizeceğiz. Bizlerle çizilecek yeryüzünde yürek devletinin sınırları. Ve bu yolda tek kişi kalsak bile kendimizi Doğu'nun yedinci oğlu bilerek haykıracağız. Batılılar, bilmeden altı oğlunu yuttuğunuz bir babanın yedinci oğluyum ben. Gömülmek istiyorum buraya hiç değişmeden. Babam öldü acılarından kardeşlerimin. Ruhunu üzmek istemem babamın. Gömün beni değiştirmeden. Doğulu olarak ölmek istiyorum ben. Sizin bir tek ama büyük bir gücünüz var. Karşınızdakini değiştirmek. Beni öldürseniz de çıkmam buradan. Kemiklerim değişecek, toz ve toprak olacak belki. Fakat değişmeyecek ruhum.